Merhaba, Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Ben yılların öğretmeniyim ve bu kanalda eğitimi kalpten kalbe bir yolculuk olarak görüyorum. Çocuklara matematik, Türkçe ve diğer pek çok dersi onları motive ederek, eğlenerek öğretmenin farkını yaşatıyorum. Zeka küpü çözümleri, sosis balondan şekiller, ilginç zeka soruları ve çiçek bakımı gibi yöntemlerle çocukların dünyasına farklı bir pencereden bakıyoruz. Siz de çocuklarınızla kaliteli zaman geçirmek, onlara ilham vermek istiyorsanız kanalıma göz atabilirsiniz. Şimdiye kadar bize verdiğiniz destek için sonsuz teşekkürler. 4000 saat izlenme başarısını sizinle aştık. Şimdi hedef 1000 abone. Bu yolda sadece 121 abone kaldı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Destekleriniz için tekrar teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hep birlikte daha fazlasına ulaşalım.